Merhaba değerli abonelerim, değerli izleyiciler. Özellikle bu videoda şu soruyu cevaplamak istiyorum. Enflasyona karşı paramızın değerini nasıl koruyabiliriz? Soru bu. Ee, bunun cevabını bulacaksınız bu videoda. Son olarak e, Temmuz ayı enflasyon verisi açıklandı biliyorsunuz. Beklentiler yükseliş olması şeklindeydi. Nitekim beklentiler doğrultusunda hem aylık bazda hem de yıllık bazda enflasyonun tekrar yükselişe geçtiğini görüyoruz. Bundan sonraki aylarda da enflasyonda yükselişin sürmesi beklentisi var. Bir taraftan da özellikle enflasyonu düşürme konusunda Merkez Bankası'ndan açıklamalar olsa bile hükümetin şu anda ekonomi yönetiminin enflasyonu biraz göz ardı ettiğini görüyoruz ve özellikle de bütçe açığını tamamlamaya çalıştığını görüyoruz. Bu nedenle önümüzdeki dönemde de enflasyonda yükselişin sürmesi söz konusu. Özellikle taşıma lojistik hizmetlerinde ve aynı zamanda yaz ayları olmasına rağmen gıda fiyatlarındaki yükselişin enflasyondaki yerinin oldukça önemli olduğunu görüyoruz ve bunların da yüzde seksenler seviyesinde yıllık bazda bir yükseliş içinde olduğu da görülüyor. Bunun önümüzdeki aylar itibariyle de enflasyona yansıması söz konusu olabilir. Diğer taraftan döviz fiyatlarındaki yükselişin de gecikmeli olarak enflasyona yükselişi yansıması söz konusu olabilir. Bu bakımdan bundan sonraki aylarda da enflasyonda yükseliş devam edecek gibi görünüyor. Ayrıca okulların açılmasıyla beraber Eylül ayında orada da fiyatların yükselmesi söz konusu olabilir. Çünkü okul masrafları, taşıma gibi, gıda gibi veya yemek fiyatları gibi okul fiyatlarındaki yükselişler enflasyonu muhakkak ki etkileyecektir. Bu bakımdan enflasyona karşı paramızın değerini nasıl korumalıyız? Bunu analiz etmek gerekiyor. Tabii bunun için altın olabilir, borsa olabilir, faiz diyemeyeceğim çünkü hala faiz enflasyonun aşağısında seyrediyor. Bu bakımdan bunun yerine işte döviz olabilir. Ama döviz de yine Merkez Bankası ve hükümet tarafından kontrollü bir yükseliş içinde olması için bazı tedbirler ve uygulamalar gündeme gelebiliyor. Bu bakımdan geriye kalan bir taraftan altın, bir taraftan da borsa söz konusu olabilir. Bu arada altına bakacak olursak altın son haftalarda bir miktar gerileme trendine girdi. Özellikle bu haftaki gerilemenin gerekçesi Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in Amerika'nın kredi notunu düşürmesi, üç A'dan A'ya düşürmüş olması ve görünümün de değiştirilmesi. Bu özellikle Amerikan on yıllık tahvil faizlerinin yükselişine neden oldu. yüzde üç nokta seksenlerde seyreden Amerikan on yıllık tahvil faizleri bir anda yüzde dörtlerin üzerine çıktı. yüzde dört nokta on üçler seviyesinde şimdilik. Dolayısıyla faizin bu şekilde yükselmiş olması Altını da negatif etkiledi ve altın fiyatları da bin dokuz yüz elli dolar ons seviyeleri geriledikten sonra, hatta bin dokuz yüz kırk beş dolar ons seviyeleri geriledikten sonra bin dokuz yüz otuzlu seviyelere gelmeye başladı. Şu anda da bin dokuz yüz otuz iki dolar seviyelerinde. Buradan biraz daha gerileyebilir mi? Özellikle yaz aylarında, Temmuz Ağustos'ta büyük fon yöneticilerin tatile çıkması nedeniyle daha düşük işlem hacimli işlemler yapılıyor yatırım araçlarında ve özellikle de yatırımcılar da tatile gittiği için işlemler daha düşük oluyor. Bu da fiyatların bir noktada gerilemesinde, ayı piyasasına girmesine neden oluyor. Bu bakımdan önümüzdeki günler itibariyle de en azından Ağustos ayının ortasına kadar altın fiyatlarında küçük çaplı aşağı yönlü seyirler görülebilir. Bunun diğer bir gerekçesi özellikle Rusya ile Ukrayna tarafında işte tahvil tahıl koridorunun anlaşmasının sağlanması, tekrar yeniden bir anlaşma yapılması için görüşmelerin devam ettiği görülüyor. Bu miktar altın için negatif bir seyir olabilir. Orada bir anlaşma sağlanırsa bu etkileyebilir altın düşüşünü. Diğer taraftan özellikle de altın fiyatını tekrar yeniden yükseltecek gelişmelere bakacak olursak orada da özellikle bugün açıklanacak tarım dışı istihdam ve işsizlik verisi var. Belki bu yayın, bu videoyu seyrederken bu açıklanmış olmuş olacak. Burada bir olumlu bir gelişme söz konusu olursa, yani olumlu bir veri gelirse bu altın fiyatının yükselişine neden olabilir. Çünkü Eylül ayı itibariyle Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımını pas geçebilir bu iyimserlik nedeniyle. Belki de yılın geri kalanında bir kez daha yirmi beş baz puanlık bir faiz artırım beklentisi var. Bundan da vazgeçilebilir gibi bir görünüm söz konusu olabilir. Bu altını destekleyecek olan bir gelişmedir. Diğer taraftan hala jeopolitik gerginlikler devam ediyor. Her ne kadar hani tahıl koridoru konusunda anlaşma sağlansa bile yine Rusya Ukrayna'yı bombalamaya veya Ukrayna zaman zaman dronlarla Rusya'ya saldırmaya devam ediyor. Diğer taraftan petrol fiyatlarına baktığımız zaman da petrol fiyatlarında da spekülatif hareketler olduğunu gözlüyoruz. Bir anda seksen beş doların üzerine çıkıyor Brent petrol. Daha sonra seksen üç dolara geriliyor varili. De bunun da etkisi var. Ama petrol fiyatlarındaki yükselişi dünyadaki enflasyonu etkileyeceği için altın bundan olumlu etkileniyor. Bu arada bundan böyle emtia fiyatlarında da yükselişler bekleniyor. İşte bakır gibi endüstriyel metallerde. Bu da altını destekleyecek gelişmeler. O bakımdan altın fiyatlarındaki bu geri çekilmenin çok kalıcı olmayacağını e, düşünüyorum. Daha önce de bunları belirtmiştim. Ağustos ortalığından itibaren altının tekrar yönünü yukarı çevirmesi söz konusu olabilir. Döviz tarafına bakacak olursak özellikle Amerikan dolarının diğer para birimleri karşısında zayıf seyrini sürdürdüğünü görüyoruz. Bir miktar durağanlık söz konusu olsa bile yine gerek Japon yenine karşı bir miktar yükselmiş gibi görünüyor. Orada da Japonya'da iki defadan beri tahvil satışları yapılıyor. Bu bir noktada tabii piyasayı rahatlatmak için yapılan bir iş. Diğer taraftan Euro karşısına baktığımız zaman Avrupa Merkez Bankası'ndan Merkez Bankası'nın bundan sonra da yirmi beşer baz puan faiz artırımlarını sürdürmesi bekleniyor. Bu çerçevede baktığımız zaman Özellikle sıfır doksan dokuz seviyelerine kadar gerileyen dolar endeksinin bugünlerde yüz iki seviyelerine kadar tekrar yükseldiğini görüyoruz. Bu tabi doların bir miktar zayıflaması anlamına geliyor. Bu da altını destekleyen bir gelişme. Diğer taraftan euro dolar paritesine baktığımız zaman orada da bir on iki, on iki ellilerden şimdilerde bir on ellilere doğru, hatta bir sıfır dokuz ellilere doğru gerilediğinde gözlüyoruz. Bu nedenle paritede de önemli bir değişiklik yok. Daha yatay bir seyre girmiş durumda. İç piyasada bakacak olursak tabii iç piyasada da dolar T L'nin bir miktar yükselişten sonra şimdilik yatay seyre girdiğini gözlüyoruz. yirmi yedi lira seviyesinde dolar T L. Diğer taraftan Euro'ya baktığımızda zaman da o da yirmi dokuz lira altmış kuruş seviyesinde. Burada da Merkez Bankası'nın kamu bankaları vasıtasıyla zaman zaman döviz satışının, döviz fiyatındaki o yükselişi biraz daha yatay seyre ve fiyat istikrarı oluşturmaya yönelik bir hareket olduğunu gözlüyoruz. İçeride çerçevede altın fiyatına bakacak olursak dışarıdaki gerilemeyle ve dolar T L'deki hafif geri çekilmeyle beraber altın bin yedi yüz T L seviyelerinin hafif altında seyrediyor ama her an bin yedi yüz T L'nin üzerinde tekrar dönebilir. Oradaki özellikle beklenti bin yedi yüz üzerinde kaldığı sürece kısa sürede bin yedi yüz elli T L seviyeleri görülebilir. Diğer taraftan borsaya baktığımız zaman borsada da bir miktar yükselişlerin olduğunu görüyoruz hisse bazlı. Bunun gerekçesi de özellikle ikinci çeyrek bilançolarının açıklandığı dönemdeyiz ve bilançosu iyi gelmiş olan hisselere doğru bir miktar toparlanma söz konusu. Enflasyonun da etkisiyle borsada yeni alımların geldiğini görüyoruz ve borsada da yukarı yönlü seyirler söz konusu. Ama üçüncü çeyrekte borsa bir miktar yükselse bile dördüncü çeyrekte bir miktar geri çekilmeler beklentisi var. Çünkü enflasyondaki yükselişin maliyetleri artırması söz konusu. Bu da karlılıkları düşürebilir. Yabancı yatırımcının bir miktar geldiğini görüyoruz ama bu arada tabii dünyadaki bu resesyon endişesiyle bu Türkiye'ye girişin kalıcı olup olmayacağı da soru işareti oluşturuyor. O bakımdan borsada da daha temkinli olmak gerekiyor. Daha seçici ve hatta uzmanlara danışarak yatırım yapmak gerekiyor. Şimdi enflasyona karşı bu üç yatırım aracını, hatta dövizde yatırım aracı değil ama yine de dövizde kalmak isteyenler olabiliyor. Bu yatırım araçları arasında yine altın enflasyona karşı paranın değerini korumak için ön planda olduğunu görüyoruz. Çünkü yılın son çeyreğinde, üçüncü çeyreğin sonundan itibaren altın tekrar iki bin dolar üzerinde varil onsunun çıkması söz konusu olabilir. Bu da altının enflasyona karşı paranın değerini korumak için en iyi bir yatırım aracı hem dünyada hem Türkiye'de olacak gibi görünüyor. Diğer taraftan borsada dediğim gibi seçici olursanız yine enflasyona karşı paranızın değerini koruyabilirsiniz. Faize baktığımız zaman hala şu anda Merkez Bankası politika faizini artırıyor olmasına rağmen mevduat faizinde bir miktar geri çekilme söz konusu. Dolayısıyla bu aradaki makasın biraz kapanıyor olması yükselen enflasyonda reel getirinin düşük olduğu anlamına geliyor. Böyle olduğu zaman da çok fazla mevduatta hani para tutmak Enflasyona karşı paranın değerini korumak açısından çok doğru bir yatırım değil gibi görünüyor. Bütün bunları özetleyecek olursak dediğim gibi enflasyona karşı paranın değerini korumak için altın tercih edilebilir. Belki bir miktar döviz tercih edilebilir ama borsadan da uzak kalmamak gerekir. Dolayısıyla yumurtaları aynı sepete koymak yerine böyle bir çeşitleme yapmak, ileriye dönük paranın değerini korumak ve kazanç sağlamak için iyi bir yatırım portföyü oluşabilir. Benim bu hafta anlatacaklarım bunlar. Önümüzdeki hafta, hafta başında tekrar birlikte olmak üzere hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.